Arkadaşlar şimdi arabam arkaya gitti. Bakın. Şimdi. Görüyor musunuz? Araba. Yeni arabam bakın.
Ay geldi geldi geldi.
Ne güzel araba ya. Bunu o kadar adı neydi güzel aldım ki seve seve aldım. Allah. Gitti buraya. Getiriyorum hemen.
Çıkar oradan çıkar.
Yazık oldu araba. Bakın gidiyor geliyor. Ayağıma yapıştı. Şimdi kaydıraktan kaydıracağım. Bakalım. Bekleyin, bekleyin. Bakalım, bakalım, bakalım. Gelecek korkuyorum.
Araba geliyor. Görüyor musunuz arkadaşlar?
Şimdi gelecek arabam. Şimdi drift atsın geliyor. Drift atacak mısın? Atacağım ama. Şöyle.
Hadi bakalım.
Geliyorum. Hadi gel git ya. Seyirciler seni bekliyor. Seyirci çocuklar seni bekliyor.
Hadi bakalım.
Gel.
Herkes seni bekliyor. Araba gel.
Hadi tamam geliyorum. Çocuklar için. Ne oluyor ya?
Hadi gel de bakar mısınız? Geldi geldi.
Geliyorum. Şimdi. Gel. Gel. Şimdi arabam orada güzel bir şekilde inecek. 1, 2, 3, başla.
Wow, geldi. Aa.
Durun hemen. Hemen geliyorum. Kendi kendime gideceğim. Adı neydi? Burak Adam gitti.
Kumandası olmasa da gezebiliyormuş arkadaşlar.
Şimdi
Bakar mısınız?
ay korkuyorum ben ya. Ay ay. Diyorum.
Geldi geldi geldi. Wow, ışıklara bak. Şu güzelliğe bak.
Aa, kumandasız olmuyor diye şimdi de. Uf. Aa bakalım. Sen kendini gidemiyorsun. Nereye geldin bakayım? Oraya yapıştı. Yaramaz. Şimdi yine kaydıraklardan yukarıya çıkacak arkadaşlar. Bakalım.
Çıkabilirsin. Olmuyor. Çıkmıyor.
Çıkamıyor. Çıkamıyor. Şuna bak.
Şimdi o kadar hızlı atacak ki çıkacak.
Aa, az kaldı, az kaldı.
Hayır.
Bu sefer de çıkamadı.
Çok az kalmış.
Evet.
Şimdi çıkacak. Bekleyin. Şimdi çıkacak. Çık. Hayır çıkmıyorsun ya. Çık çık çık.
Aa, çıkabildi. <laughs> Az kalmıştı.
Ha dur. Şimdi yakınlaşacak ya kafası.
Hadi bakalım.
Hayır. Nasıl? 1, 2, 3.
Ay, az kaldı ama.
Olmuyor.
Olmuyor maalesef.
Şimdi aşağı inecek. Şimdi buradan inebilir mi acaba? Bismillah. İndi. Şimdi bir şekilde zor zor diye inecek. Bismillahirrahmanirrahim. Ters diyoruz ya. Ters inme artık. Bir de süremiyorsun değil mi? Süsler misin lütfen? O zaman arkadan yapacağız. Hadi bakalım. Korkuyor musun? Hayır korkmuyorum ama başaracağım. Şimdi ben gidiyorum, bakalım kedi nereye gidecek. Hadi bay bay. Bay bay. Şimdi kendim gitmem gerekiyor. Git. Hayır. Allah algılanmıyor ya. Hayır hayır. Ters düşüyorsun arkadaşım. Gel yavaş. Hayır oradan düş. Oradan inme. Oradan inme.
Aa, indi.
Yapmaktan kalkmayın, tamam mı?
Tamam. Hadi bakalım nereye kadar gelebilir?
Aa, ayağıma bir şey battı. Gel. Gel çıkarayım. Ne battı? Ay, bir şey batmıştır. Ben çıkarayım senin ayağındakini. Başka bir yerine bir şey batmış ya.
Ne batmış?
Önce bir şey mi? Durun. Bekleyin şu anda. Bir bekleyin. Ben Burak adamım ya.
Hadi bakalım, hadi.
Durun ya. Allah Allah. Şimdi gidiyor. Araba gidiyor.
Hadi bakalım.
Gidiyor, gidiyor, gidiyor.
Geldi, geldi, geldi.
Oradan kalkmayın, tamam mı?
Hadi git ya. Hadi algılamıyor musun? Git.
O çıkamıyor oradan galiba. Evet, şu an yürüyebilir. Ay geliyor. Ne kadar da güzelmişsin araba.
Şimdi size çarpacağım.
Geldi. Geliyor. Geldi. Aa! Çok da güzelmiş. Bakar mısınız?
Beni çekebilirsin. Ben ünlü biriyim. Ünlü biriyim.
Aa, düştü.
Aha! Tabii tekerleğinde. Tabii. Gördünüz mü?
Evet, çok güzel gidiyor arkadaşlar. Şuradan da bir kaysın bakalım.
Güzel ya. Kaymayı beceremediniz. Yaramaz. Kayıyorum ben de.
Geldi. Kayıyor. Kaydı.
Kay ya kay. Kay. Ben de kayayım.
Evet.
Ben de kayayım sana. Puan aldım. Allah sen buraya gidemez misin? Hadi git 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 git.
Geldi, geldi.
Hadi gidiyorum.
Bakalım burada nasıl kayacak?
Kayar bir şekilde artık.
Aa, kayamıyor. Kayamıyor ama araba tekeri çalışıyor. Bakar mısınız? Sesini duyuyor musunuz?
Git git.
Wow, çok da güzelmiş. Işıklara bak, ışıklara bak.
Git.
Wow.
Gidiyor bakın. Benim arabam çok iyidir.
Wow. Arkadaşlar şu güzelliğe bak. Uh-oh.
Şu anda bekleyin. Sizi yine karşılayacağım. Bekleyin. Arkadaşlar.
Arkadaşlar devam ediyoruz.
Şimdi düştü Burak.
Hadi şuradan kaydırabiliriz artık.
Uyuyacağım ben. Hadi sen kayarsın abi.
Aa, Burak Adam uyuyor ama araba kaymaya çalışıyor. Bakar mısınız arkadaşlar? Burak Adam şurada uyuyor. Araba geliyor. Araba geliyor, bakar mısınız? Aa, araba kaçtı. Araba firarda. <laughs> Kaçtı araba, kaçtı. Vay yaramaz araba. Burak Adam uyuyakalmış orada. Burak Adam, araba kaçtı, bakar mısın? Hadi gel. Gel, nerede araba, nerede? Araba yok. Ama şurada araba, bakar mısın? <laughs> Bakar mısın?
Burada kaldım.
Aa.
Gel seni yaramaz seni.
Ay yaramaz araba.
Şimdi bekle. Şimdi sizin de böyle uzaktan kumandalı arabanız olmasını istiyorsanız Burak Adam kanalına like atmayı ve abone olmayı unutmayın.